Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Elif Köse'siniz değil mi?
Evet.
Yakından görmemiştim ben sizi.
Ha.
Evet, çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama Safranbolu'da oturmuyoruz biz, beş bin evlerdeyiz.
Olsun. Ben de beş bin evlerde büyüdüm.
Ee, biz size oy yapamıyoruz herhalde.
Yok, veremiyorsunuz.
Karabük'te verebiliyor.
Evet, evet.
Verebilsem vallahi gelip vereceğim size.
Veremiyorsunuz.
Gerçekten bak.
Teşekkür ederim.
Vallahi.
Söylemeniz yeter. <laughs> Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Ha.
Ama desteklerimiz sizinle.
Ay, teşekkür ediyorum yavrum benim.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Sağ ol. Merhaba. Nasıl?
Merhaba.
Merhaba.
Orada gördüm. Oh, Allah yolunu açık etsin değil mi yavrum?
Ha. Sağ ol. Teşekkür ederim. Hiç görüşemiyoruz.
Ya bir yere okula gidiyorum, kursa gidiyorum, resim kursuna.
Hangi okula? Ha, resim kursuna.
Ha, ne
Teşekkür ederim. Duayen sesi. Teşekkür ederim. Başkanım. İyiyim ben. Evet, öyle. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ediyorum. Ben de. Güzel. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Görüşürüz, hayırlı işler diliyorum. Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Merhaba.
Aa, başkanım merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. İyiyim, teşekkür ederim. Ben de dolaşıyorum. Merhaba.
Kolay gelsin.
Nasılsınız? İyiyim, çok teşekkür ederim. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba.
Abi sende nasıl bir yetenek var?
Görüşürüz. Size kolaylıklar diliyorum. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin. Rastgele.
Sağ olun. İnşallah.
Hadi bakalım.
<laughs> Merhaba, nasılsın?
Öyle diyeyim.
İyiyim ben de, sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hepimizin inşallah. Teşekkür ederim.
Güler yüzlü başkanımız.
Görüşürüz. Sağ olun.
Hadi görüşürüz.
İyiyim, sağ olun. Size kolaylıklar diliyorum. Yoğun zamanınız. Afiyet olsun. Herkes bana İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? İyiyim. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir yer açmışsın vallahi. Hep öyle merakla baktım. Buraya ne yapılıyor, buraya ne yapılıyor. Çok güzel olmuş. İyiyim, teşekkür ederim. Merhaba. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz çok şükür. Öyle.
Ha, öğle arası. Evet. Kolay gelsin işleriniz.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. İnşallah hayırlı olur.
Görüşürüz. Hoşça kalın. İyiyim, teşekkür ederim. Pars. Nasıl işleriniz? Ha? Bıçağı at verebilirsen mutlu olacağım. Bak S M S atmış bana.
Oy hadi yani.
Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs> Merhaba. İyi, biz de dolaşıyoruz.
Kolay gelsin ya.
Evet, değneğiyle mi geziyorsun?
Ya başım dönüyor başkanım.
Abi ne oldu sana? Ne oluyor böyle?
Başkanım sizi bırakacağım.
Tamam.
Yeni uğradık.
Emekli maaşımızı aldık zaten, cepte para.
Ha, öyle mi? Çok ama o harca harca bitmez.
Evet. on bir bin lira.
Ha?
Sen nasılsın? Hiç güvencen gidiyor. Hiç merak etme.
Sıkıntı yok.
Hiç merak etme.
Tamam.
Sırtın yere gelmez zaten.
İnşallah.
Ben toplayan, toplayan.
Topla sen topla.